Çalçene Gündem kanalına hoş geldiniz. Bir yeniliği sizlerle paylaşarak başlamak istiyoruz hemen. Yayın saatlerimizde ufak bir değişiklik yaptık. Bundan sonra gündüz saat 15'te, akşam ise saat 18'de sizlerle buluşacağız.
Evet, bu yeni programla birlikte gündemi sizin için daha da yakından, daha sıcak takip edeceğiz. Bugün de önümüzde bayağı hareketli bir konu var. Özellikle futbol severler için sıcak gelişmeler var.
Hem de nasıl Süper Lig'de şampiyonluk hasretine son vermek isteyen Fenerbahçe var gündemimizde. Jose Mourinho yönetiminde yani çok iddialı bir kadro kurma hedefi var. Transfer çalışmaları da tam gaz.
Kesinlikle. Kesinlikle ciddi bir hareketlilik söz konusu. Yeni transferler yapıldı. Yenileri de yolda gibi görünüyor zaten. Ama hani en dikkat çekici gelişmelerden biri belki de kaleci pozisyonunda yaşanıyor olabilir.
Öyle mi diyorsun? Yani Jhon Duran, Archie Brown, Tarık Çetin gibi isimler geldi takıma. Skriniar, Asensio gibi yıldızların da adı geçiyor. Ama sen kalede bir ayrılık ihtimali var diyorsun.
Aynen öyle. Yani son iki sezondur kaleyi başarıyla koruyan Dominik Livakovic'le yolların ayrılabileceği konuşuluyor. Bu durumda doğal olarak yeni bir kaleci arayışını gündeme getirdi tabii.
Anladım. Ve bu arayışta rota İtalya'ya çevrilmiş durumda anladığım kadarıyla. Juventus'tan bir isim gündemdeymiş, Mattia Perin. Peki kimdir bu Perin? Biraz açar mısın?
Tabii. Mattia Perin 32 yaşında İtalyan bir kaleci. Bir dönem gerçekten büyük umutlarla, hatta Buffon'un halefi gözüyle bakılarak 18 milyon euro gibi ciddi bir bedelle Juventus'a transfer olmuştu.
May 18 milyon euro Buffon'un halefi demek. Büyük beklentiymiş gerçekten.
Hem de nasıl? Ama işte Juventus da o beklentileri tam olarak karşılayamadı diyelim. Son dönemde de genelde yedek kulübesindeydi.
Peki geçen sezonki performansı nasıl? Yani maç kondisyonu ne durumda olabilir?
İşte orası biraz soru işareti. Geçen sezon hani tüm kulvarlarda toplasanız sadece 9 maçta forma giyebilmiş. Bu maçların 3'ünde kalesini golle kapatmış ama toplamda da 8 gol yemiş. Yani maç sayısı oldukça az. Juventus'un da artık onu kadroda pek düşünmediği belirtiliyor.
Anlıyorum. Sadece 9 maç. Sözleşmesi devam ediyor ama sanırım piyasa değeri de epey düşmüş durumda.
Evet, 2027'ye kadar sözleşmesi var Juventus'la ama güncel piyasa değeri 2,5 milyon euro civarında gösteriliyor. Bu da transferin mali açıdan Fenerbahçe için hani daha olası kılıyor olabilir belki.
Yani tecrübeli bir isim ama son dönemde maç ritmi epey düşük bir kaleci alternatifi olarak masada duruyor.
Aynen öyle. Livakovic gibi önemli, istikrarlı bir ismin yerini doldurmak kolay olmayacaktır tabii. Bu yüzden bu hamle eğer gerçekleşirse oldukça kritik olacak Fenerbahçe adına.
Gerçekten çok kritik bir nokta. Hem tecrübe var hem de dediğin gibi maç eksiği riski. Bakalım bu transfer dedikodusu nereye varacak? Evet, bugünlük bizden bu kadar diyelim. Gelişmeleri takipte olacağız.
Kanalımıza abone olmayı ve tabii ki videoyu beğenmeyi unutmayın. Akşam saat 18'de tekrar görüşmek üzere.